Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle bugün annemle mum yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Nasıl mum yapacağız ama onu anlat bence arkadaşlara.
Hmm, portakal da yapacağız arkadaşlar. Böyle portakalın içine oyduk.
Oo.
Böyle boyamız var.
Çok güzel.
Bir de burada karanfillerimiz var. Portakalların yanına takmak için süs olarak. Burada da mumlarımız var.
Atık mumlarımız var. Biz bu mumları hiç atmıyoruz. Böyle biriktiriyoruz. Bunları eriteceğiz arkadaşlar.
Ondan sonra bunun içine dolduracağız.
Ee, mis gibi kokulu mum yapacağız.
Bir de arkadaşlar burada Yumoş'un şeyi var.
Bakalım. İçine birazcık da koku koyabiliriz.
Kokusu var.
Evet arkadaşlar.
Güzel kokması için.
Şimdi Nehir ee,
Böyle karanfil takacağım içine. Ama bunu.
göster göstererek.
Şimdi arkadaşlar bunları böyle takıyoruz. Ay takamadım. Şöyle taksam daha iyi olacak. Ben size göstereceğim. Ay. Ee, takamıyorum. Kırılacak şimdi. Heh. Ay kırıldı biraz. Arkadaşlar bakın taktım. İlkinci olmadı ama diğerini yapacağım. Şöyle boşluk bırakacağım arasında. Aa, girmiyor. Eridi. Heh, arkadaşlar oldu. İkinciyi de takmayı başardım. Ay mis gibi koktu.
Bir yandan da ben mumları eritiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bizim böyle bir sürü pembe mumumuz var. Sizde e, hangi renk varsa onlardan
Yani evdeki malzemeleri, atık malzemeleri bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar.
ay takamıyorum.
Hızlı hızlı şu şekilde yardımcı olacağım. Farklı farklı, farklı yerlere.
Girmiyor. Ay.
Bir saniye Nehir'cim. Sen bana şey çıkar. Şu şekilde.
Ne? Karanfil mi?
Tek tek ver bana karanfil. Tek tek ver bakalım. Evet arkadaşlar. Mis gibi yaktığımızda mis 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 gibi kokacak.
Evet.
Harika olacak bence.
Çünkü içine koku da koyacağız.
Evet şu şekilde.
Mumumuz su gibi olmuş.
Mumumuz eriyor bir yandan. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Anne bu karanfiller yenir mi?
Evet yenir.
Deneyeceğim.
Antiseptik görevini görür. Yani şey ağzına döndürürsün. Ağız içi yaralara her şeye iyi gelir.
Dilim yandı.
Şu şekilde arkadaşlar.
Hmm, tadı çok kötü.
Görüyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Yani Nehir biraz şey taktığı için.
Hmm, ağzım yanıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ee,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tut bakalım Nehir'cim sen şu şekilde telefonu.
Ay.
Şimdi şöyle
Böyle bir ipimiz var.
mum ipimiz var. Mum ipi şu şekilde takalım. Şöyle bir çubuk yardımıyla ipimizi aşağı alıp düzeltelim. Şöyle düz dursun. <coughs> İstediğiniz kadar karanfil e, koyabilirsiniz ona. Biz birazcık şöyle koku
Koyuyoruz.
koyacağız. Bence yeterli.
Ay. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Yanları da muhteşem karanfil. Yerine siz başka şeyler de kullanabilirsiniz.
Bence karanfil en iyisi.
Bence de karanfil çok güzel.
Şimdi Nehir'cim sen çekmeye devam et.
Kırmızı gibi. Tamam.
Ben bunu dolduruyorum. Şu şekilde arkadaşlar, siz de görün. Tabii biraz cozur cozur ediyor böyle sesler, fokur fokur fokur. Ama sonuç itibariyle
Aşağıdan akıyor.
aşağıdan akmaz. Altı delik.
Akıyor, altından akıyor.
Aa, çok az akmış. Ha, buradan buradan akmış, tamam.
Altından akıyor.
Evet.
Mumumuz oluyor. Anne şey katmayacak mıyız boya?
Hı. Onu şöyle üstüne de yapabiliriz.
Bence şunu koyalım. Ay çok güzel koktu arkadaşlar. Oh mis gibi. Arkadaşlar bu arada e, bu gıda boyalarını slime'da kullanmıştık.
Daha.
İzlemeyenler oradan izleyebilir.
Evet, biraz daha yerimiz var.
Biraz daha koyacağız. Portakalla mum karıştığı için böyle birazcık şey oluyor. Köpük köpük oluyor.
Evet arkadaşlar. Etrafı da mahvettik.
Duman çık.
Neyse ki bıçakla kazıyınca.
Burası donuyor. Buzda şey yapabilir bence. Buzda şey olur.
Hmm. Evet, tamı tamına yetti buna.
<laughs> Merhaba.
Evet, mumumuz pişiyor.
Bakın.
<laughs> Mum, mum pişiriyoruz.
<laughs>
Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar?
Burası kurudu.
Donmaya bırakacağız.
Buzdolabına koydum.
Hayır. Şeye koysak da olur. Camın önüne falan koyalım.
Bakın. Çok güzel kokuyor. Ay.
Bence harika koktu.
Evet.
Evet Nehir'cim. Arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bugünkü etkinliğimiz bence çok güzeldi.
Videomuzu evet.
Çok e, iyi bir etkinlik oldu. Bir geri dönüşüm olarak bence.
Evet. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atıp zil tuşuna <laughs> basmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.